Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şu an kötü bir haberle karşınızdayım. Merak etmeyin. Video anlamında kötü bir haber. Telefonun şarjı bittiğinden part 2 yapmak zorundayım. Yani bu video ile diğer video 2 partlık olacak. Kötü olan bu. Birleştirmezse. Aman her neyse, devam edelim. Şimdi kanalı bu soruda kalmıştık en son. Kanalı kurmak ne zaman aklına geldi? Şimdi söyleyeyim arkadaşlar. Kanalı kurmak dediğim gibi önceki videomda part 1'de yani demiştim. Küçüktüm. Kanalı kuramadım. Neden o zamanlar kurmuyorsun dersen şimdi 2016 yılındayız. Ben 2016 12'ye giriyorum. 12'ye girdim. 2016 yılında 12'ye girdiysem, yani bu kadar küçüksem diğer yıllar tahmin edin ki ben ne kadar küçüğüm. İşte o yüzden açamadım. Üstelik ben çok fazla hiperaktifim. İşte o sorun yüzünden videoda sürekli sığmayacağım için yani video boka düşer. İşte o yanıma da küçük arkadaşlarımı alıp video çekecektim yani. Öyle yapacaktım ama yapmaktan vazgeçtim. Küçükler diye video mahvederler diye. Bu sorunla karşı karşıya durarsam ben ne yaparım? Düşün. Her neyse, devam edelim şimdi. Onun dışında gerçek söyleyeyim. Gerçek ne zaman açmak aklıma geldi onu söyleyeyim ben. Gerçekte 2014'te geldi. 2014'ün başlarında falan geldi. O zaman işte su Kızılön'den aklıma geldi. Sakın orta parmak sanmayın bunu gördüm. Su'nun oyuncağını gördüm. Anahtarlığını gördüm daha doğrusu. Anahtarlığını gördüm ilk önce. Sonra 2015 4. sınıftaydım o zamanlar. 4. sınıfın sonlarına doğru 2015 oldu zaten. İşte o zaman neydir ki maskeyi buldum. Ama bu maskeyi değil. Grisini buldum. Sonra maskeyle oynadık mı oynadık falan. Yaz zamanlarında maskeyle hep bu giysi giyip motor gibi şey sürüyordum zaten. Motor sürer gibi bisiklet sürüyordum. Oradan sitede oturuyorum bu arada. Hiç dememiştim. Oradan buraya, oradan burada buraya diyorum. Buraya hiç durmadan gidiyordum yani.
Yani işte hikayem de güzeldir. Ama neyse. O maskeyi de özleyeceğiz. O maskenin rahmetli olma zamanı ne zamandı? Bir hatırlayalım lan. Hatırlayamadım şimdi. Ama gene okul başlayana kadar da. Başlamadan önceydi yani. Söyleyemedim yine. Her neyse. Şimdi tahminimce kaç abonesi? Şimdi arkadaşlar ben en son baktığımda kötü de olsa bir aboneydik. Evet, bir aboneyiz. Ama ben hiç abone olmayız sandım. Eğer bir aboneysek daha 2-3 abone falan da oluruz arkadaşlar. Ve başka arkadaşlarım 10 aboneye geçemezsin diyor. 10 aboneyi nasıl geçemeyeceğiz? Arkadaşlar herkesin bir başarısı vardır. Zaman geçtikçe herkesin başarısı artar. Azalanlar da olabilir, artan da olabilir. Yani kişiye göre ve davranışlarına göre bu değişen bir şey. Zaten birçok arkadaşımız küçük de olsa büyük de olsa bunun farkındadır diye söylemek istiyorum. Ve şimdi bir aboneyiz. Bir abone olduğumuz için diğer 2-3 falan abone onların devamı gelecektir diye umuyorum. Çünkü ben mi kendi kanalıma abone olmuşumdur. Öyle bir şey yok. Ben zaten telefondan videoları çekip yüklüyorum. İşte o yüzden ne kötü ki olmuyor. Ve şimdiden 5 dakika olmuş. Hay ben sizin 5 video diyorum. Bu arada bu onun 11. videom olacak. Eğer ben bu videoları birleştirmezsem. Her neyse. Umarım başarılarımızın devamı gelir arkadaşlar. Siz de gelmesini isteyin. Ve daha çok gelişmemi istiyorsanız arkadaşlar, zaman bu. Yani zaman göstergesinde olabilecek şeylerdir bunlar. Ne bileyim. Yarın bilgisayar alıyor musunuz? Belki. Her neyse arkadaşlar, o zaman bu videonun da sonuna gelelim. Bu videoyu da izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmak isteyen abone olur, istemeyen olmaz. Aynı şey like ve yorum için de geçerli. Ve bu videonun da sonuna geldik. Dediklerimi dedim. Abone olmak ve diğerleri isterseniz. Her neyse, çok geçmeden bay bay.